Sokağın nabzından herkese merhabalar. Yerel seçimlere doğru giderken seçim atmosferini sizlerle en doğru şekilde yansıtmaya devam ediyoruz. Bugün sokağın nabzı Kartal Soğanlık'ta vatandaşlara mikrofon uzatacağız. Yerel seçimlere doğru giderken mahallenizde görmüş olduğunuz sorun ve sıkıntılar nelerdir? Yerel yöneticilerden beklentileriniz var mı? Hali hazırda yerel yöneticilerin hizmetlerinden memnun musunuz? Hepsini soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. Bildiğiniz üzere yerel seçimler yaklaştık.
Evet.
Sizlerin oylarıyla yerel yöneticiler belirlenecek, muhtarlar, belediye başkanı, meclis üyeleri.
Evet.
Siz bir vatandaş olarak öncelikle mahallenizde görmüş olduğunuz sorun ve sıkıntıyı alalım. Daha sonrasında yerel yöneticilerin mahalleye hizmet anlamında, yani vatandaş hizmet alanında neler yapması gerekiyor, onlarla ilgili de düşüncelerinizi alalım.
Mahallemizin en önemli sorunu eee, otopark sorunu. Otopark sorunu, bir de ulaşım sorunu sıkıntısı var. Eskiden Uğur Mumcu Kadıköy yirmi bir U otobüslerimiz vardı. Onu maalesef kaldırdılar. O konuda çok sıkıntı yaşıyoruz. Minibüsler azaldı. İnsanlar üst üste balık ısıfı gibi gidip geliyorlar. O büyük sıkıntı. Ee, eli diyorsun durmuyorlar minibüsler. Otobüse kalktığı için büyük sıkıntı. Temizlik konusunda biraz sıkıntımız var. Temizliğe pek e, önem verilmiyor gibi görüyorum. Yoksa genel olarak çöplerimiz alınıyor. E, park bahçelerimiz güzel.
Evet.
Ama işte temizlik konusunda biraz daha ağırlık verilmesini istiyorum.
E, otobüs, minibüs zorlukları var. Yani ondan biraz
Minibüsler çok geç geliyor sanırım ve geldiği için de dolu oluyor.
sayısını azalttı, bir de Küçükyalı'ya kadar.
Şöyle kadar.
Küçük Yalı'ya kadar.
Evet, Kadıköy, mesela Göztepe'ye Göztepe'ye gidecek olsam gidemiyorum.
Kadıköy'e gitmiyor. Çok büyük sorun oldu.
İki vasıta değiştirmek zorunda kalıyorum.
Tren, Marmara, onu kullanıyorsunuz.
Hayır, metro da uzak bana. Uzak bana.
Biz Yakacı'ya yakın oturuyoruz biz.
Ulaşım noktasında.
Yani iki, iki vasıta değiştirmem gerekiyor. E, ücretler de biraz pahalandı tabii ki de.
Evet.
Evet.
Yani o zorluklar var.
Şu anki başkan güzel çalışıyor. Gökhan Bey'i e, şahsen tanıyorum, böyle şeyim yok.
Tanıyorsunuz belediye başkanı.
He, şahsen tanıyorum. Bir iki sene tokalaşmam da oldu. Ama muhabbetim olmadı ama e, sosyal medyadan takip ediyorum. Güzel e, parklar maklar açıyor, hizmetler yapıyor. Ama temizliğe ve otoparka ağırlık verirse çok daha memnun oluruz.
Toplumcu, ulusalcı adaylara verecek, kamucu.
Kamucu olsun. Kamu sağlığını düşünen
Kartal Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
tanıyoruz.
Evet.
Çalışmalarınızı da takdir ediyoruz, beğeniyoruz.
Beğeniyoruz. Oyumuz yine oraya. Evet.
Biz de teşekkür ederiz.
Başka farklı adaylar da çıkacaktır mutlaka. Değerlendirecek misiniz?
Aynı bizim kandan, düşünceden olursa eyvallah.
Hizmetlerine bakarız.
Cumhuriyet ve Atatürk'ü reddeden hiçbir adaya oy yok kardeşim. Biz bu Cumhuriyet'in kıymetini bilmiyoruz.
Cumhuriyetten yana ben Kartal Belediyesi'nden ayrıca da sokakların bayraklarla, Atatürk posterleriyle donatılmasını istiyorum.
Halen asılmadı bayraklar.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız ama hala bir tık yok.
Yani onu duyurursanız çok memnun oluruz yani. Evet.
Ama yirmi sekiz Ekim'de Bir miting yapacaklarmış. Ben ona da karşıyım. Yapılsın ama uygun bir zaman değil. Biz Atatürk'ün Cumhuriyetini ilanının yüzüncü yılını kutlayacağız.
yirmi
En büyük sorun temizlik. Kaldırımlarda yürüyemiyoruz. Kaldırımlarda bir standart yok. Yani yani örneğin bazıları böyle döşenmiş, bazıları diyelim e, neler Arnavut, Arnavut kaldırım vesaire.
Standart derken yanlış döşenmiş.
E, tabii ki yani bir uyum yok. Artı çoluk çocuğun ailemizin, yani torunum arabasıyla yürüyebileceği bir kaldırım yok. Her yere park ediyor. Örneğin şuraya bakın. Yani bu belki belediyenin sorunu değil ama yani birçok sorun var.
Evet, otopark sorunu var. Belediye başkanı tanıyor musunuz?
Şahsen tanımıyorum, takip ediyorum.
Takip takip ediyor musunuz?
Evet.
Ne düşünürsünüz? Yeni adaylar da çıkacak.
Bilmiyorum. Adaya göre tabii ki.
Adaya göre.
Tabii ki.
Çalışma ve hizmetlerini düşünmüyorsunuz yerelde.
Yani belediyede ben parti düşünmüyorum. Tabii ki. Tamam.
Hizmetlerine göre.
Tabii ki.
Tabii.
Şimdi ilçe belediyelerden e, ulaşımla ilgili biraz sorunlar yaşıyoruz. Bir tek mesela Kadıköy Yakacık vardı minibüsleri, onlar kaldırıldı. Küçük Yalı'ya kadar verilmiş.
Evet. Bir vatandaşımız daha söyledi aynısını.
Yani minibüslerde sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
Yani metroya yürümek zorunda kalıyorsun.
Çevre anlamında bir şikayetiniz var mı acaba?
Çevre anlamında bir şikayetim yok.
Evet.
Memnunum.
Belediye başkanını tanıyor musunuz acaba? Kartal Belediye Başkanı.
Tanıyorum, tanıyorum.
Evet.
Yani hizmetlerinden şu ana kadar memnunuz.
Ye
Bir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Bu mahalle büyük Kartal'ımızın, ilçemizin en büyük mahallelerinden birisi.
Evet.
Orta Mahalle, Yeni Mahalle, Gümüşpınar, hatta ve hatta Yakacık buraya dahil olmak üzere toplamda büyük bir nüfusa sahip olan bir mahalle.
Evet.
Yalnız bu mahallenin en büyük ihtiyacı bence gençlerimizin enerjilerini tüketecek oldukları bir e, oyun alanının ya da bir spor merkezinin olmayışı. Bu bir e, en büyük eksiklik. Bu eksikliğin bir kere e, öncelikle bu eksikliğe telafi, bu eksikliğin telafisi için hizmetlerde öncelik verilmesi gerekiyor. İkincisi, mahallede ciddi anlamda bir temizlik sorunu var. Bu temizlik sorunundan dolayı akşamları sivrisinekten dolayı evlerde maalesef uyuyamıyoruz. Bu da büyük bizim için büyük bir sıkıntı. Bunda yerel seçimlerle ilgili e, tabii ki süreç yaklaşıyor.
Evet.
Gönül ister ki bu yerel seçimlerde bu işe liyaketli, ehliyetli ve aynı zamanda hizmette e, taraf gözetmeksizin e, tüm insanlara eşit anlamda hizmet verilmesi. Bir kitleyi ihmal edip diğer bir kitleye hizmet vermek ya da sen benim e, bu mahalledeki insanlar daha fazla bana e, o oy potansiyeline sahip, benim partime oy potansiyeline sahip olması hasebiyle o mahalleye hizmeti yönlendirip diğer mahalleyi ihmal etmek, bu da büyük bir yanlışlık.
Evet.
Dolayısıyla e, yerel seçimlerde e, tabii ki değerlendireceğiz.
Değerlendireceksiniz değil mi adayları da?
Önümüze gelen adayları değerlendireceğiz. Bizim için e, A partisi, B partisi, C partisi önemli değil. Mühim, mühim olan bu işe liyaketli olan birisinin olup olmadığını tespit edip ona oy vermek.
Teşekkürler. Şu anki belediye başkanını tanıyor musunuz efendim?
Yani kendisi kendisiyle bir hukukum olmadı. Kendisiyle bir e, ikili diyalog olmadı. Yalnız ben kendisini başarılı görmüyorum.
Trafik.
Yani başka da öyle bir sıkıntı yok mahallede yani.
Çevresel olarak ilçe belediyelerinin hizmet e, verdiğini düşünüyor musunuz?
Yo, memnunum ben.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Belediye başkanını tanıyor musunuz efendim?
O, tanıyorum, onu da memnunum.
Evet. Yeni adaylar olacak. Düşünecek misiniz aday olarak? Değerlendireceksiniz.
Yani yine Gökhan Bey olursa o da oyum.
Hizmet. Evet.
Ya partiyle alakası yok.
Yok. Evet. Hizmet ediyor diyorsunuz.
Kendisinin hizmetinde evet ilgileniyor, geliyor, gidiyor.
Evet efendim.
Memnunum.
Teşekkür. Önce mahalleyi, evet.
Güzel bir yerdir, mahallemiz de güzeldir. Hepimiz bir aile gibi yaşıyoruz burada. Senelerdir buradayız. Aramızda herhangi bir sorun yok.
Hizmet anlamında, sokaklar, çevresel anlamında.
Hizmet anlamında da şikayetimiz yoktur. Hizmetimiz güzeldir. Kim baştaysa fark etmiyor.
Belediye başkanını tanıyor musunuz?
Bizim için belediye başkanı da tanıyorum Gökhan Bey'i. Tek şikayetimiz başkandan taziyelere fazla gelmiyor, onu da ona iletelim.
Tamam, o zaman bunu da söylemiş olalım değil mi?
Evet. Tabii canım, burada söyleyelim de herkes bilsin. Bu konularda şikayetimiz var başkandan.
Vatandaşların e, sorunlarını dinliyoruz. Yetkililere iletiyoruz. Teşkilatçı olduğumuz için bizim de bir üstümüz başkanımız var sonuçta. Biz onlara iletiyoruz. Onlar da ilgileniyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar.
Evet.
Bekliyoruz.
Evet.
E biliyorsunuz şu anda bir genel seçimlerimiz yaklaştı.
Yerel seçimler yaklaştı biliyorsunuz.
Artı görüyorsunuz bir savaş şeyimiz var maalesef ülkemiz için, bayrağımız için.
Evet maalesef.
Her zaman devletimizin yanındayız. Ne diyebilirim başka?
Teşekkür.
Valla sorun çok. Özellikle ulaşım anlamında. Bu metronun gelişi, adam Uğur Mumcu'da minibüse biniyor. Şu mecburiyetle. Gel orada metroda yaşlısı var, çocuklusu var, ihtiyarı var, eşyası var. Tek arabayla gitmek gerekirken orada indi bindi. Millete zulümden başka bir şey yapmadılar.
E, çevre anlamında e, temiz mi? Çevresel olarak mahalle, sokak.
Vallahi temizlik var. Yani gözle gördüğümüz kadarıyla var ama belki o kadar tatmin edici de olmasa var yani.
Evet, belediye başkanını tanıyor musunuz?
Valla şahsen tanıyorum, evet.
Evet, tanıyorum.
Tanıyorum. Onunla da konuştum bu ulaşım anlamında.
Evet.
Gözle görülen şey, bana bir hizmet geliyorsa o hizmetin karşılığını vermek zorundayım.
Aynen. Hizmete göre diyorsun.
E yani öyle de şimdi bu vatandaş yazık günah değil mi?
Hı hı.
Yani bugüne gel ben oy sana verdimse sen bana hizmet etmedin mi?
Hı hı.
Başka çeşit o hizmeti kullanırsa işte yarın kafa üstü seni indirirler aşağı.
Vatandaş diyorsun sandıkta hesabını verir.
E tabii canım, ben gözle görülen şeyi söylerim.
Mahallede biraz bazı temizlik konusunda sıkıntılar oluyor. Ee, Başka da iyi yani.
Evet. Ee, ilçe belediyeden gerekli hizmet sizce sokaklar anlamında alınıyor mu, caddeler anlamında?
Alınıyor, iyi gidiyor, evet.
Evet. Kültürel, sanatsal faaliyetlerini takip ediyor musunuz belediyenin?
Ee, takip ediyorum ama gidemiyorum maalesef. Torun bakıyordum. Şimdi biraz daha müsaitim.
Evet. Peki yerel yöneticiler seçilecek. Hizmet, bir mahallede oturan sakin olarak bunu demeni istiyorum, söylemeni istiyorum. Ne beklersin hizmet anlamında?
Hizmet anlamında işte temizlik, sosyallik, e, her türlü e, şey isteriz yani. Ne bileyim. Bağ bahçe, e, parklarda daha temizlik.
Hmm, Şimdi mahallede eksik yok yani. E yani biraz mahallede yani eksikler var tabii yani. Ama istediklerimiz de yani çardak falan istedik, hepsini yaptı. Eksik olarak şu anlık
Boş olan arsalar
Aslında farklı şeyler yapılabilir bence.
Boş olan arsalar. Mesela ne gibi spor salonu mu, ne gibi mesela şeyler?
Bence park veya farklı şeyler olabilir.
Eğitim. Ha, spor.
bizim parkımızda çok boş alanlar var. Oraları doldurabilirler yani. Kimse yok olmuyor zaten. Oraları doldurabilirler. Spor aletleri yapabilirler yani.
Hı?
Öyle yani.
Eğitimle ilgili bir şey ister misiniz?
Eğitimimiz
Kütüphane olsun, her şey olabilir.
eğitimimiz iyi. Kütüphane evet lazım yani kütüphane.
Mesela çıkışta okuldan çalışabileceğiniz bir kütüphane.
Yani olmalı lazım evet.
Değil mi mahallenizde?
Olması lazım.
Belediye başkanını tanıyor musun?
Evet, Gökhan Yüksel.
O tanıyorsun. Sen tanıyor musun?
Hı hı.
Gördün mü?
Gördüm. Bizim parka gelmişti.
Hatta konuşma yaptılar falan, tanıyoruz biz de.
Hı?
Şey, hatta benim amcamın arkadaşı, benim amcam hakemle sonra bıraktı, şu an oyuncu, e, şu an Gökhan Yüksel'in arkadaşı.
Ha, arkadaşı.
Evet.
Nasıl bir e, çalışmalarını sosyal medya kullanıyorsunuz? Takip ediyor musunuz?
Evet, bayağı iyi. Yani biz de tanıyoruz Gökhan Yüksel'i.
Memnunuz yani.
Kendi belediye başkanını. Bayağı iyi yani. Ama ben şey istiyorum böyle kocaman parklar yapıyorlar. Onun için bu sadece biz iki tane salıncak koyuyorlar. Bir kaydırak koyuyorlar.
Evet.
Başka hiçbir şey yok yani. Her bayağı da park yapmışlar. Beş tane yan yana aralıklı.
Ne istersin mesela canım?
Böyle
Ya, ya basketbol sahası falan olsun. Hep çocuklar için, küçük çocuklar için falan yapıyorlar. Gençler için yapmıyorlar.
Biraz daha biz yetişkiniz diyorsun.
Gençler için falan hiçbir şey yapmıyorlar.
salıncaklara biniyoruz.
Ve orada salıncağa oturup öyle konuşuyoruz. Basketbol sahası falan yapsalar.
Salıncaklara biniyoruz. Ee, onların aileleri diyor yok sizin size göre değil, kalkın binmeyin falan diyorlar yani. Bize hep yani parktan atıyorlar da biz tekrardan oynuyoruz yani. Hep diyorlar size göre değil, yok size de göre bir şey değil falan diye.
Bizlere göre daha e, kullanılabilir alanlar yapılsın.
Evet.